Aslında bizi şeye koymak lazım. Ee, o vitrine koymak lazım bizi. Altın yerine geçeriz değil mi? Hiç, hiç aklımdan geçti mi? Ben hangi taş olmak isterdim? Böyle bir düşünce geçti mi kafamdan? Şimdi pırlanta, elmas değerli taşlar ya.
Ametist taşı olmak isterdim de. Baş ağrısına iyi geliyormuş de.
Değerli taşlar ya.
Ametist taşı olmak isterdim abi. Niye biliyor musun? Ametist taşı baş ağrısını alıyor ya. Benim sürekli sinirden <laughs> beynim bazen böyle başım ağrıyor. Sinir krizi gelir ya insana böyle.
Sürekli sürekli.
Bazen ölüyorum baş ağrısından.
Leylek tırnağı bulabilirsen.
Leylek tırnağı. <laughs> Leylek tırnağı. Onu biliyorum da abi leyleğin tüyünü de diyor.
Leylek tırnağı nereden çıktı ya Allah aşkına? Mustafa Topaloğlu leylek tırnağı mı?
Onu biliyorum da abi leyleğin tüyünü de diyorlar. <laughs> Şeyini de diyorlar.
Gördün mü? Yolda gelirken oğlum söylemedim mi sana?
Leylek.
Bak bir gün leylek tırnağı <laughs> lazım olur başın ağrıdığında. Şimdi baş ağrısı nereden kaynaklanıyor?